Merhaba sevgili izleyiciler. Ramazan'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bu kutlu ayın sonuna az kaldı zaten. Biz de konularımızı toparlıyoruz yavaş yavaş. Bugünkü konumuz İslam ve cinsellik. Cinsellikle ilgili hani İslam'da cinsel hayat, İslam'da cinsellik nedir gibi e, kitapları görmüşsünüzdür. E, aranızdan okuyan da mutlaka vardır. E, işte e, özellikle cinsellikle ilgili e, ayet ve hadislerden e, derlenen, hatta yorumlara dayanan e, bir takım öneriler e, getirilir kitaplarda. E, cinsellik dendiği zaman e, bu dünyadaki cinsellikten çok e, Kur'an'da çok da doğrudan cinsellikle ilgili olmayan ayetler alınır. Oradaki hurilerle, cennetteki e, hurilerle e, nasıl bir cinsellik yaşanacağına ilişkin bol bol e, kitaplarda öğütler, vaazlar duyarsınız. Yani bu dünyada cinsellikle ilgili fikri olmayanın öbür dünyadaki cinselliği yorumlaması ne kadar ters değil mi? Şöyle baktığınız zaman. E, şimdi hurilerden bahsederiz. E, tabii erkekler e, cennete gittiği zaman zaten din erkeklere gelmiş gibi bir e, görüntü verilir. Cennete erkekler gider, cennete, cennette onlara lazım olan hurilerdir. Kadınlarla ilgili hiç kimse bir şey söylemez. Çünkü dünyadaki cinsellik de sanki erkekler odaklı bir e, cinselliktir. O bakımdan bizim dünyamızda, ahiretimizde erkeklerin cinselliği üzerine bina edilmiştir. Ama ne yazık ki e, İslam dünyasında ve toplumumuzda en az bilinen, biliniyor zannedilip de en fazla çarpıtılan konuların başında cinsellik geliyor. Kapalı toplumlar e, cinsellikle ilgili çok fazla bir şey bilmezler. Kapalı toplumlarda cinsellikle ilgili pek çok hurafe, yanlış bilgi, hatta tıbbi hastalıklar e, ayyuka çıkmıştır. Ama bunlar tespit edilemez. Sosyolojik araştırma pek yapılamaz. Yapıldığı takdirde de açık, net e, ve bilime, bilimin çözebileceği cevaplara, e, cevaplarla karşı karşıya gelemeyiz. Kapalı toplum olmanın e, şeyi getirdiği sonuç budur. Şimdi e, kapalı, ne kadar çok kapalı toplum olursak o kadar fazla cinsellikle ilgili yanlış bilgilere sahip oluruz. Toplumsal çürümenin temel nedenlerinden birisi zaten belki de başta geleni e, bu konuyla ilgili bilgisizliğimizdir. Ve bilgisizliğimizi sürekli kutsarız. Ne kadar az bilirsek, ne kadar aman bu tabudur, dokunmayalım, ne kadar az bilirsek, hiç bilmezsek o kadar fazla sevaba gireriz. Daha iyi Müslüman oluruz diye düşünürüz ama e, İhmal ettiğimiz bu e, çok önemli tıbbi, ahlaki konu gelir bir gün toplumsal çürümenin e, başlangıcını oluşturur. E, çocuklarımızı kaybederiz, ailelerimizi parçalarız. Toplumsal çürümeyi ve toplumsal e, e, dayanış, toplumsal çürümeyi e, beraberinde getirir ve e, insanların e, hem tıbbi yönden hem de e, psikolojik yönden hastalanmalarını e, önleyemeyiz. Bunun temel sebebi de cinsellikle ilgili bilgisizliklerimizdir. Bakın şimdi e, toplumumuzda pek çok şey konuşuluyor. Siyasilerin ağzından, işte, işte entelektüellerden, aydınlardan tutun da e, herkes e, fikir beyanında bulunuyorlar. Ama nedense cinsellikle ilgili konuşan yok. Biz burada tabii cinselliğin nasıl olduğunu, ne yapılması gerektiğini e, uzun uzadıya anlatacak değiliz. Fakat şu bir gerçek ki e, çocuklarımızdan başlayalım. Çocuklarımız e, kız ve erkek çocuğumuz olsun, cinsellikle ilgili temel bilgilerini nereden alacaklar? Anne babadan mı diyeceksiniz. Peki anne baba nereden almıştır? E, mesela devletin e, veya sivil toplum örgütlerinin bu konuda bir katkısı var mıdır? Cinsellikle ilgili e, eğitim, öğretim bir tabu mudur? E, bu tabuyu e, sürekli böyle kabul ettiğimiz sürece biz cinsel sorunlarımızın çözülebileceğini düşünüyor muyuz? E, maalesef istatistiklere batıdaki gibi e, yansıyan e, çok fazla durum e, cinsellikle ilgili e, şeyler, e, sonuçlarla karşılaşmıyoruz. Ama günde e, günlük gazetelere bakın, internet haberlerine bakın, e, işte televizyonları seyredin. Mutlaka, mutlaka şurada burada e, cinsel sapkınlık diyebileceğimiz, e, hatta çocuklara, e, işte kadınlara e, yönelik cinsel saldırıların e, yoğun bir şekilde haberlerine rastlıyoruz. E, ama duyarsız kalıyoruz. Yani kusura bakmayın, eleştiriyorum ama duyarsız kalıyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? E, bir e, her branştan, her meslek grubundan insanın e, bir araya gelip cinsel saldırıda, tecavüzde bulunduğunu görüyoruz. Burada telaffuz etmek istemiyorum ama yani biraz acıtmak lazım e, yüreklerimizi. Bu belki de e, iyice nasırlaşmış e, yüreklere sahip olmaya başladık biz. Yani yirmi kişi, otuz kişi bir çocuğa tecavüz edebiliyor. Bunun içerisinde askeri var, polisi var, işte, işte öğretim üyesi var, sıradan insanı var, şu her alanda var. Demek ki cinsellikle ilgili başta cehaletimiz sapkınlığımıza sebep oluyor. Bu cehaleti biz e, İslam'ın emri, kutsal bir emri gibi kabul ediyoruz. İslam hiçbir konuda cehaleti onaylamaz. Bir kere bunu bilelim.
Yani cinsellik değerlerle ilgili bir konu olmaktan önce tıbbi bir konudur. Bilimsel bir konudur. Bilimsel anlamda ne olduğunu, erkek kadın özelliklerinin, işte hormonal değişikliklerin, işte büyümenin, ergenliğin, ilişkilerin nasıl olacağıyla ilgili verilecek bilgi değerli izleyiciler bilimsel bilgidir, tıbbi bilgidir. Bakın, vücudumuzun herhangi bir yerinde bir hastalık peydah olduğu zaman, başımız ağrıdığında veya organlarımızdan herhangi birisi hasar gördüğü zaman ne yaparız ilk önce? Aman ha yaramı kimse görmesin, utanıyorum ben bundan, söyleyemiyorum, doktora da gidemiyorum diyor muyuz? Hayır. Direkt olarak ilk önce yakınlarımıza diyoruz. Ben hastayım, şu derdim var, benim doktora gitmem lazım. Doktora açıklıyoruz, işte buram ağrıyor, bu şekilde tahliller var. Her şeyin tahlilini yapıyoruz. Çünkü e, bu tip hastalıkların e, ancak bilimle tedavi edilebileceğini, bilimsel anlamda e, tespit edilebileceğinin farkındayız. Ne güzel, tamam. Peki cinsel e, hastalıklar ve cinsellikle ilgili bilgilerin bilimsel olmadığını kim söyledi? Neden biz hemen işi namus e, ve e, değerler meselesinden e, başlatıyoruz? Bilgilenmeden, herhangi bir konuda bilimsel bilgi sahibi olmadan değerler bilgisine ve e, namusla ilgili kültürel herhangi bir kanaate varmamız mümkün mü? Varamıyoruz. Neden bu kadar tecavüzler oluyor? Neden bu kadar sapkınlıklar oluyor? Neden insanlar cinsellik e, e, bir yerde cinselliği süblime edip, yani bilinçaltına atıp e, onu farklı şekillerde göstermek zorunda kalıyorlar? Bunun temelinde ne var biliyor musunuz? İşte kadın erkek ilişkilerinin medeni anlamda, sosyolojik anlamda, e, toplumsal e, yapımızda kadın erkek ilişkilerinin bozulmuş olmasıdır. Yani insanların birbirlerine cinsel meta gibi, cinsel araç gibi bakmalarının temelinde de cinsellikle ilgili bilgilerimizin olmayışıdır. Cinsellik bilgisi, e, kendi cinsiyetimizle, cinselliğimizle ilgili bilgi en az, en az kötü alışkanlıklardan e, tıbben korunma, vücudumuzun tedavi edilmesi kadar tıbbidir, masumdur, bilimseldir. İlk önce buradan başlamak lazım. Şimdi Allah aşkına soruyorum ben, <clears throat> kaç ailede, kurumsal olarak söylüyorum, ve eğitim öğretim e, mekanlarımızda cinsellikle ilgili bilgi veriliyor? Var mı bununla ilgili bir ders? Yok. Ama şunu görüyoruz. Acaba işte çocuklarımızı dini yönden nasıl eğitiriz? Ya dini yönden eğitmeye başladığınız zaman zaten doğrudan doğruya ister istemez siz cinsellik konusunda da bilgi vermek zorundasınız. Daha yedi yaşında, sekiz yaşındaki çocuklarımızın nasıl örtüneceğini, nasıl işte e, efendim işte başlarını örteceğini konuşuyoruz. Cinsellikleriyle ilgili herhangi bir e, fikirlerinin olmasına müsaade etmiyoruz.
E, karşı cinsi tanımaları, kendilerini ona göre konumlandırmaları, erkek, kadın veya başka bir şekilde kendilerini tanımaları açısından e, verilmesi gereken temel e, bilimsel bilgi cinselliktir. Bu bakımdan e, bu alanın ülkemizde çok ihmal edildiğini, cinsel sapkınlık, tecavüz ve saldırı, saldırıların da temelinde bunun yattığını özellikle söyleyebiliriz. Ee, sorulamayan soruların en başında zaten cinsellikle ilgili sorular geliyor. Bakın, kadın erkek ilişkileri bozulduğu için bizde kadın erkek ilişkileri e, hep e, adı konmamış cinsellik e, noktasında etrafında dönüp dolaştığı için e, kadınlarla erkeklerin toplum içerisinde barış ile, uzlaşı içerisinde e, ve birlikte bir şeyler üretmeleri, projeler yaratmaları, e, bilim, sanat ve kültür alanlarında ortaklaşa e, bir e, başarıya imza atmaları da mümkün olmakta, ol, olmamaktadır. Çünkü erkek kadını, kadın erkeği gerçekten tanımamaktadır. Bu tanımak e, önce sosyal ilişkilerle olur. Sosyal ilişki, ilişki imkanları ellerinden alınan kadın ve erkeklerin birbirlerine sadece cinsel meta olarak bakmaları gayet normaldir. E, bu normallik, e, yani elimizdeki sonuç anormal bir takım e, sonuçlarla bizi karşı karşıya, felaketlerle karşı karşıya getirmektedir. E, mesela e, sosyolojik araştırmalar yapılıyor. Biz de bir takım projeler hazırlıyoruz. E, ne yazık ki en büyük cinsel sapkınlıklardan bir tanesi de ensest ilişkilerdir. Bu kimde ne kadar, sayısı nedir, kim kime e, gibi sorulara belki somut olarak şu an için cevap veremeyeceğim ama ilk bulgularda ensest ilişkilerin maalesef e, işte biz Müslümanız, aman ha saçımızın teli gözükmesin gibi e, feveran ettiğimiz toplumda e, gittikçe yaygınlaştığını e, şahit oluyoruz. Bir e, bilimsel bir proje hazırlamak üzereyiz bu noktada. Anketler yapacağız. Ee, İnşallah önümüzdeki e, aylarda. E, bu konunun mesela e, ensest ilişkilerin e, gittikçe yaygınlaştığı ve gerçekten sadece aileyi değil, toplumumuzu, hatta milletimizi de e, artık çok büyük boyutlarda e, tehdit ettiğini göremiyoruz. Görüyoruz demiyorum, göremiyoruz. Eğer bir batı toplumunda olsaydı kimin ne olduğunu ortaya çıkarabilirdik. Anketler yapılırdı, sosyolojik bir takım araştırmalar yapılırdı. Bu sapkınlıkların kurbanı olanlar ile, mağdur olanlar ile mağdur edenlerin e, bilimsel anlamda nasıl tedavi edileceklerine ilişkin bir fikir ortaya konulabilirdi. Ama bu fikri rahatlıkla ortaya koyabileceğimiz verileri maalesef kapalı toplum olmakta direndiğimizden dolayı Ortaya koyamıyoruz. Problemimiz bu. Kapalıyız biz. Biz eğitim almadan eğitimli olarak kendimizi göstermeye biraz meraklı olduğumuzdan cinsellikle ilgili e, kime ne sorarsanız e, mangalda kül bırakmaz ama bilimsel değildir bunlar. Bilimsel olmayan bu e, konuda e, bilimsel e, eğitiminin yapılmamış e, olması, bu konunun bilimsel anlamda söz konusu edilmemiş olması bize sevap falan kazandırmıyor. Zaten Tanrı ile çatışmamız, kutsal değerlerle çatışmamız bu cehaletimizden dolayı oluyor. Mesela soru soruluyor. Deniyor ki en fazla sorulan sorulardan, tabii bunlar gizli kapaklı sorular sor- soruluyor. Bazıları internete düşüyor. İşte soru soruluyor. Kocası istediği takdirde kadın yatağa gelmezse ne olur hocam diye soruyorlar. Yani e, ha mutlaka gelmeli diyor karşıdan cevap. Ya da gelmemeli diyecek bir başkası. Çözdük mü sorunu? O kadınla kocası arasındaki mahrem ilişkiyi, kendi aralarında anlaşma tarzlarını, birbirlerine tutum ve davranışlarını nereden biliyoruz da biz hop istediyse geleceksin, yirmi dört saat istediyse geleceksin diyebilir miyiz bunu? Kadının halleri var, erkeğin halleri var, ekonomik durumlar var, sosyal durumlar var, stres var vesaire, o anki özel şartlar var. Bütün bunları hesaba katmadan geleceksin, gelmelidir. Gelmezse sabaha kadar melekler ona lanet eder. Dersin, işi bitirirsin. Dedin, peki özel o kadar engeller varken kadına böyle bir e, taleple gelen erkeğin talebi kabul edilmediği takdirde kadın ne yapacaksın? Lanetleyecek misin? Yani dışlayacak mısın? Evinde de mi ona huzur ve yaşam alanı bırakmayacaksın? Kocana itaat edeceksin. İstiyorsa geleceksin. İstemediği zaman gelmeyeceksin. Hadi kadın istiyorsa ne yapacağız? Kadın istiyor da erkek gelmiyorsa ona nasıl cevap vereceksin? Ha, o kadın öyle bir şey isteyemez çünkü ahlaksızlıktır. Diyebilir misin? Yani bırakın bunları. Cinsel eğitim verdiniz mi, vermediniz mi? Tıbbın son kerteye kadar ilerlediği bu dönemde hemen hemen her türlü cinsel iktidarsızlıktan tutun da her türlü kadın erkekle ilgili cinsel problemlere kadar tıbbın rahatlıkla çözebildiği problemlerin gittikçe daha fazla problemi çözdüğü bir ortamda siz nasıl olur da sadece bir takım fetvalarla bunu çözmeye çalışırsınız? Bilim düşmanlığı bu demektir. İnsanlık düşmanlığıdır bu. Böyle bir şey olamaz. Şimdi e, cinsel hastalıklarla ilgili epeyce bir e, sıkıntı var. İnsanın olduğu yerde mutlaka var. Ama Batı, Batı diyorum, e, Batı'da açık toplum olmanın getirmiş olduğu avantajdan dolayı Cinsel e, hastalık da tıbbi diğer hastalıklardan farklı değildir ve gider adam tedavi olur veya kadın tedavi olur. Problemi varsa daha uzun tedavi olur, hallolur ve kaldığı yerden e, efendim e, hayatına devam eder. Peki biz normal bir hastalıkmış gibi gidebiliyor muyuz? Bize tavsiye eden var mı? Böyle bir eğitim veren var mı? Devlet bu konuda, hükümet ne kadar duyarlı? Halk ne kadar duyarlı? Anne, anne baba biliyor mu bu işi? Bilmiyorlar. Konuşturmuyorlar bile. Düşünün, hastalığın var, konuşamıyorsun. Yani annen baban yasaklıyor. Devlet bu konuyla ilgili sadre şifa bilgi vermiyor. Bilgi verecek imkanlar kapalı ve İslam adına yapılıyor. İslam adına cehaletin desteklenmesini nasıl siz e, dindarlıkla bağdaşlaştırabilirsiniz? Problem ne biliyor musunuz? Bilim ile değeri birbirine karıştırmaktır. Bilim ile ahlakı birbirine karıştırmaktır. E, temelinde bilim olmayan bir ahlak geçersizdir. Bilime, bilimi temele almayan, bilgiyi, görgüyü ve hakikati temele almayan bir ahlak olamaz. Cehaletin üzerine ahlak kurulamaz. Cahilliğin üzerine etik ilkeler kurulamaz. Bakın bugün o kadar fazla ilerlemiştir ki e, tıp bu konuda. Mesela biyoetik diye bir kavram var. Biyoetik. Belki çoğunuz yeni duyuyorsunuz. Biyoetik. Yani bütün, başta insan olmak üzere bütün canlıların yaşam alanlarının iyileştirilmesi, sürekliliğinin sağlanması ve onlara en yaşanılabilir bir e, çevre, e, sağlık ve imkanların sunulması anlamına gelen bir kavramdır bu. Biyoetik kavramını çok önceden Batı kullanıyordu. Biz de literatürümüze yeni yeni girdi. Bunlar bilimsel kavramlardır. Mesela ensest ilişkiler, cinsel sapkınlıklar, buna benzer cinsel sapkınlıklar, tecavüzler, cinsel eğitimle ilgili problemler, cahillikler, bütün bunların e, hepsi de biyoetik kavramına girer. Biyoetik kavramı. Yani insan sağlıklı bir cinsel hayat yaşamak e, istemez mi? Bu onun insan hakkı değil midir? Peki bu hakkı engellemek e, ne derece dinle ve aydınlıkla e, izah edilebilir? Yani cahillik tavsiye edilebilir mi? İşte e, sağlıksız bir cinsel hayat düşünün ki maalesef toplumumuzu kanser gibi kemiren problemlerimizden bir tanesidir. Sağlıksız, bilgisiz, cahilce bir cinsel hayat sadece toplumun bozulmasını, tefessüh etmesini, yani çürümesini beraberinde getirmiyor. İnsanların özel hayatlarını, iş hayatını, üretim ilişkilerini Kültürel yapıyı, toplumun dokusunu temelden bozan bir harekettir. Dolayısıyla kadınların itilip kakılmasına, aşağılanmasına, onların e, kesilip toplumdan atılmasına sebep olan cehaletlerden birisi de bu cinsel e, anlamdaki tabularımızdır. Tabu diyoruz, yani tekrar ediyorum, cinsel tabu dediğimiz zaman e, her şey serbest, her şey, herkes her istediğini yapsın, işte hiçbir sınır olmasın. Hayır, o anlamda söylemiyorum. Bilgisiz olunduğu zaman sınır tanımaz insan. Neden bizde sınır tanınmıyor? Söyleyemiyoruz bile gazetede okuduklarımızı. Neden? Bilgisiz olunduğu zaman sınırsız olunur. Bilgimiz olsaydı eğer, yeterince cinsellikle ilgili bilgimiz olsaydı ahlakımız daha düzgün olabilirdi. Yani bu kadar sapkınca davranışlar, bu kadar insanlık dışı örnekleri gazetelerde, internet sitelerinde okumazdık. Problemimiz bu. Çocuklarımıza mutlaka bunu sure öğretiyoruz çocuklarımıza. Efendim siyasilerin isimlerini öğretiyoruz, valilerin isimlerini öğretiyoruz, öğretmenlerin isimlerini öğreniyor, şu şu hepsini öğreniyor. Peki çocuğun kendi varoluşuyla ilgili en önemli cinsel bilgiyi, öğrenim hakkını elinden neden alıyoruz? Neden çocuk rastgele yerlerden cinsellikle ilgili abuk sabuk şeyler duysun da kendisini o şekilde tanımlansın, tanımlasın? Ondan sonra bilgisizliğin üzerine fetvayı koyuyoruz. Fetvanın üzerine, o cahilce fetvanın üstüne de bir takım ahlaki ilkeler geliştiriyoruz. Diyoruz ki ya bir ev yapacağım ben, çatıyı bir deneyeyim, temeli, temelini alayım, duvarlarını sökeyim, çatı havada duracak mı bakalım demeye benzer bu. Çatı ahlaktır, temel bilgidir, duvarları dinin öğütleridir. Temel, duvarlar, çatı. İşte buna biz cinsellikle ilgili problemlerimizin çözümünde bir e, model olarak e, e, adlandırıyoruz. O bakımdan e, cinselliğin öğrenilmesi gerekiyor. İyi Ramazanlar, iyi iftarlar diliyorum. Tekrar bir başka sohbetimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.